Hükümetin metal işçisinin grevine güvenliğe aykırı gerekçesiyle yasak getirmesi sendikalardan tepki çekti. Ankara'da bir araya gelen 5 sendikanın temsilcisi grev hakkı engellenemez dedi.
Nedir bu milli güvenliği bozucu etken? Savaş mı vardır? Sel mi vardır? Deprem mi vardır? Felaket mi vardır?
İşçilerin, emekçilerin hak aramasından neden rahatsız oluyorsunuz?
Haklarını aramak için eylem kararı alan metal işçilerine güvenliğe aykırı gerekçesiyle yasak getirilmesi sendikaları ayağa kaldırdı. Ankara'da bir araya gelen 5 sendikanın temsilcisi karara tepki gösterdi.
Sarayda yaşayanlar saraydakiler gibi düşünür.
AKP'nin iradesi, milli olan irade aslında sermayenin iradesi.
Sendikalar işçilerin haklarının gasp edildiğini savundular.
Grev kararı alan işçilerin bu iradeleri ise bu kez Bakanlar Kurulu kararı ile gasp edilmiştir.
Metal işçileri ilerleyen günlerde eylemlerine devam edeceklerini açıkladılar.
Edirne yeniden sele teslim oldu. Bulgaristan'daki yağışların